Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Ee, günlük piyasa analizine, yurt piyas, piyasa analizine yurt içi tarafla başlayalım. Ee, yurt içi tarafta dün tüketici enflasyon açıklandı, TÜFE. Ee, dün açıklanan enflasyon verisi aslında Mayıs ayında üç nokta otuz yedi, yıllıkta da yetmiş dört nokta kırk beş olarak tepe noktasına ulaşmış oldu. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini düşünüldüğünde yüzde otuz sekiz olduğunu düşünürsek, bundan sonra, bundan sonraki yedi ay boyunca bir yetmiş beş civarı aylık enflasyon datası gelmesi halinde ancak hedefe ulaşılabiliyor. Bu da pek mümkün gözükmüyor aslında. Yine e, rezerv tarafında iyileşme devam ettiğini gördük dün de. İşte Merkez Bankası rezervleri e, eksi beş nokta beş milyar e, dolara kadar iyileşmiş durumda. Swap e, ve kamu mevduatı düşürdükten sonra, kamu mevduatı üzerine eklendikten sonra üç milyar e, artı seviyede. E, dün Mehmet Şimşek de aslında bu konuyla ilgili e, rezerv birikiminde oluşan T L'nin e, piyasadan nasıl çekileceğine dair çalışma yaptıklarını dile getirdi. Çünkü e, burada piyasada oluşan T L faizleri düşürebilir. E, bu da enflasyondaki e, mücadeleyi baltalayabilir. E, varlık sınıflarına bakacak olursak borsa tarafında BIST yüz günü yüzde bir buçuk değer kazanımıyla kapattı. E, üç yüz yirmi beş dolar yirmi iki günlük hareketli ortalamadan aslında e, tepki almamız, destek almamız oldukça önemliydi. E, teknik açıdan bakacak olursak üç yüz yirmi beş dolar desteği takip ediyoruz. E, destek olarak. Dün üç yüz yirmi yedi nokta doksan dolarda kapattık. E, direnç olarak da üç yüz otuz dolar ve üç yüz kırk dolar seviyeleri oldukça önemli dirençler. Kur tarafında ve C D S tarafında herhangi bir değişiklik yok. Kur otuz iki yirmi bandında e, seyrine devam ediyor. Yine C D S tarafında da hafif aşağı yönlü hareket son dört yılın aş-, e, en düşük seviyesinde olmaya devam ediyoruz. Global tarafa bakacak olursak dün A B D endekslerinde karışık seyir hakimdi. Dow Jones yatay negatif kapatırken günü, e, S and P beş yüz ve Nasdaq'ta pozitif hava hakimdi. Yine değerli metallere bakalım. Altın ve gümüşte sert hareketler, aşağı yönlü hareketler izlemiştik. Orada bir toparlanma, e, görüyoruz. Özellikle iki bin üç yüz doların önemli bir destek seviyesiydi altın için. Altın iki bin üç yüz dolardan destek bulduğunu söyleyebiliriz. Bugün iki bin üç yüz elli dolar seviyesinden, e, güne başlıyor. E, gümüş için de otuz dolar oldukça önemli bir destek noktasıydı. Gümüşte de otuz nokta yetmiş yedi dolar, e, seviyesinden güne başlıyor. Altın için orta ve uzun vadeli iki bin beş yüz şey, e, evet iki bin beş yüz elli hedefimizi koruyoruz. Gümüş için de, e, otuz beş seviyesi, e, hedefimiz sene içerisinde. E, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.